Benim bu haftaki rakibim hanginiz lan?
Bana hiç bakmayın, ben bir daha bununla oynamam. Bana bakmayın, ben bunu yendim. 5 attım hatta. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Sinirlenme abi, ben de ona 5 attım. Saygılar. Senin yendiğin takımı ben nasıl yenemedim?
Bırakın lan tatavayı. Hanginiz rakibim dedim.
Benim abi.
<laughs> Ya şimdi Bodo kardeş, bu maçı biz ne yapacağız? Sen bana bir söyle.
Ne yapacağızı var mı abi Allah aşkına? Liverpool'u yenen beni de yener değil mi? Yalaka.
Püh. Bak görüyor musun? Akıllı adam tipinden belli oluyor vallahi. Bak Bodo, bu maç uslu durursan, bana sorun çıkartmazsan 2-3 tane atar bırakırım. Ama bana sorun çıkarır, uslu durmazsan seni bu Liverpool'un yanına arenaya gömerim.
Tamam abi.
Lan bir dakika. Siz bu formaları nereden aldınız? Güzelmiş he.
Rodak Spor abi. Formada kalitenin adresi. Lazımsa sana da yaptıralım.
Şunu bir yeneyim de hallederiz. Rodak Spor. Adı da güzel, formaları da.